Merhaba arkadaşlar. Tarih bilimine girişle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuz, tarih öncesi dönemlerde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin diğerlerinden sonra gerçekleştiği söylenebilir? Şıklara baktığımızda avcılığın terk edilmesi, ateşin kullanılmaya başlanması, ticari faaliyetlerin başlanması, sabanın kullanılmaya başlanması, bitki liflerinden kıyafetler dokunması, bütün özellikler yontma taştan cilalı taşa geçiş, yani cilalı taş dönemindeki özelliklerdir. Çünkü cilalı taş döneminde avcılık terk edilmiş, tarım başlamıştır. Ateş kullanılmaya başlanmıştır. Saban kullanılmaya başlanmıştır. Saban toprağa sürmeye yarayan alettir arkadaşlar. Bitki liflerinden kıyafetler yapılmıştır. Ticari faaliyetlerin başlaması hepsinden sonradır. Neden? Sen tarıma başladın. Kendine yetecek kısmı ayırdın. Fazlasını ne yaparsın? Satarsın. Takasa dayalı ticaret zaten para henüz olmadığı için. Bundan dolayı önce üretim, sonra ticarettir. Ticari faaliyetler diğerlerinden sonra gerçekleşen bir gelişmedir. İkinci sorumuz, yukarıdakilerden hangilerinin coğrafi, coğrafi etkenler sonucunda ortaya çıktığı söylenebilir tarzı bir soru. Dört tane madde vermiş. Bazı ulusların kolonicilik faaliyetlerinde bulunması. Kolonicilik deniz ticareti demek. Denizin kenarındaysan deniz ticaretiyle uğraşırsın. E, coğrafi etkenin sonucu mudur? Evet, coğrafi etkenin sonucudur. İnsanların geçim kaynaklarının farklılıklar görülmesi. Deniz kenarındaysa deniz ticareti yapar. Ee, mesela Mısır Nil Nehri'nin etrafında tarım yapar. Su varsa tarım yaparsın. E, karasal bir iklime sahipsen hayvancılık yaparsın. Bunlar coğrafi etkenlerin insan uğraşlarına etkileridir. Yani bir ve üç seçeneği doğru cevabımızdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Kalkolitik çağda Anadolu'da üç tane gelişme vermiş. Hangilerine bakılarak insanların yaşantısının değiştiği savunulabilir diye soruyor bize. Avcılığın önemini kaybetmesi, tarımın öncelik kazanması. Avcılığın önemini kaybetmesi, tarımın öncelik kazanması cilalı taş dönemine ait bir özelliktir arkadaş. Arkadaşlar, cilalı taş dönemine ait bir özelliktir. Avcılık varken nesin? Göçebesin.
Tarım varsa nedir? Yerleşik hayata geçmişsindir. Yani insan yaşantısının değiştiğini görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Bana zaten insanların yaşantısının değiştiğini sorduğu için biri alıyoruz. Hayvanlardan korunmak ve yiyecekleri pişirmek için pişirmek amacıyla ateş kullanılmıştır. Burada yaşantının değiştiğiyle ilgili bir şey yok. Taşlardan yapılan aletler daha da kesici hale gelmiş. Burada da aynı şekilde. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tarihi olayların araştırılmasında başvurulan yollardan birisi olamaz diye sormuş. Olayın geçtiği yerde araştırma yapmak, kazı çalışması yapmak. Evet. Tarihi olayların araştırılmasında başvurulan yöntemlerden birisidir. Olaylar arasında bağlantı kurma, sebep-sonuç ilişkisi diyoruz. Tarihin olmazsa olma, olmazlarındandır. Kaynak taraması yapma, bir kaynak değil birkaç kaynağı bir araya getirip araştırma yapıyoruz arkadaşlar. Diğer bilimlerden yararlanma, kesinlikle coğrafya, e, sosyoloji, arkeoloji, antropoloji, paleografya, bunlar tarihin yararlandığı bilim dallarıdır. Olayları gözlemleme, tarihi olaylarda başvurulan yollardan birisi değildir arkadaşlar. Hadi gidelim de Malazgirt Savaşı'nı bir daha yapalım, İstanbul'u bir daha fethedelim diyebiliyor muyuz? Hayır. Geçmişte yaşanan olaylar üzerinde inceleme yapar tarihçiler. O yüzden cevabımız E seçeneğidir. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Yeni belgeler ortaya çıktıkça tarihsel bilgiler yeniden değerlendirilmelidir. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangisine ulaşılamazı sormuş bize arkadaşlar. Bakıyoruz. Tarihte mutlak doğru bir mutlak doğru bilgi yoktur. Evet, tarihte mutlak doğru bilgi olsaydı bir yeni belge bulduğumuzda eski bilgiyi çöpe atmazdık, değil mi? Bundan dolayı tarihte hiçbir zaman doğru bilgi yoktur. Buna ulaşılır. Bana ulaşılamazı soruyor. Tarih sürekli araştırma yapmayı gerektiren bir bilimdir. Evet, doğruya ulaştık, bir daha bakmayalım bu olaya demiyoruz. Yeni bir bilgi bulunduğunda eski bilgi çürüyebilir, üzerine bir şey de eklenebilir. Tarih olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Evet vardır ama bana paragrafta dediği şey nedir? Yeniden değerlendirilmelidir. Yani paragrafla alakalı olan bir ikidir. Ulaşılmayan C seçeneğidir. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinin oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Net bir tarih arıyoruz arkadaşlar bu tarz sorularda. Net bir tarih. Osmanlı Devleti on üçüncü yüzyılın sonlarında kurulmuştur. Net bir tarihim var mı? Evet, biliyorum. bin iki yüz doksan dokuzlu yıllarda kuruluyor Osmanlı Devleti, on üçüncü yüzyılın sonu. Ama bu net tarihi burada görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Birinci Dünya Savaşı yirminci yüzyılın başlarında yaşanmıştır. Evet, bin dokuz yüz on dörtte başladı. Başları sayılır. Ama o tarihi görebiliyor muyum? Göremiyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda imzalanmıştır.
Evet, bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan bir anlaşmadır. Ama Birinci Dünya Savaşı'nın sonu diyor. Ben tarihi Birinci Dünya Savaşı'nı düşüneceğim, sonucunu düşüneceğim. Hani net bir tarih göremiyorum. Türkiye'de Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiştir. Evet, bildiğim bir tek yıl vardır. Yani tarihte bin dokuz yüz yirmi üç yılı tektir. Diğerlerine göre nettir arkadaşlar. Atatürk on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda yaşamıştır. Evet, ama yüzyıl aralığı verdiği için bana net görülen tarihi vermemiştir. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuz tarihin tanımını vermiş arkadaşlar. Tarihin tanımını vermiş. Bir olaydan bahsetmiş ve bana diyor ki tanım ile durumu karşılaştır. Tanımda yer alan hangi tarihin, tanımda yer alan tarih biliminin özellikleri durumda değinilmeyen nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi tarih tanımında yer alan, evet, sebep sonuç ilişkisi, insan ilişkileri, zaman, yer, toplumların yaşayışları hepsi arkadaşlar tarihin tanımında yer alan özelliklerdir. Benim dikkat edeceğim nokta nedir? Bunlardan hangisi durumda yok? Bu sorunun anlama şekli bu arkadaşlar. Tarihin tanımı nedir? Tarih, insan topluluklarının geçmişteki yaşayışlarını, uğraşlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bir bilimdir. Evet, tanım budur. Durum, bir olay anlatıyor bana. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyük bir devlet haline gelmesinde Anadolu'da siyasi birliğinin olmaması, Bizans tekfurlarının halka baskı yapması, tarım ve ticaretle ilgilenenlerden ağır vergiler alınması etkili olmuştur. Baktığımızda Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin nedenlerini sıralamış. O zaman neden sonuç ilişkisine değinilmiş midir? Evet. İnsan ilişkileri zaten olmasa neden sonuç ilişkisi kurulur mu? Kurulmaz. Yer vermiş mi? Anadolu demiş. Pardon, yer vermiş, Anadolu demiş. İnsan topluluklarının yaşayışlarından bahsetmiş ama herhangi bir tarihi süreçten bahsetmemiş. Bana bir yıl vermemiş. Bundan dolayı cevabım C seçeneğidir. Diğer sorumuz. Yazının bulunmasından günümüze kadar geçen süreye tarihi çağlar denilmektedir. Aşağıdakilerden hangisinin ilk defa tarihi çağlarda görülen bir gelişme olduğu söylenemez? Paranın kullanılması, <clears throat> evet, ilk çağda Lidyalılar bulmuş kullanmıştır arkadaşlar. Tek tanrı dinlerin ortaya çıkması, Evet, ilk çağda ortaya çıkmıştır. Kanunnameler, kronolojik cetveller zaten yazı olmadan ortaya çıkacak bir gelişmeler değildir bunlar. İlk devletlerin kurulması ilk defa tarihi çağlarda görülen bir gelişme değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Diğer sorumuz. Tarihi olayların araştırılmasında başka bilimlerden de yararlanılmaktadır. Bu durumun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir tarzı bir soru arkadaşlar. Evet, araştırması başka bilim dallarından yararlanıyor. Olaylar arası neden sonuç ilişkisi tarih biliminin özelliklerindedir. Ama bana sorduğu şey başka bilimlerden yararlanılmasının nedeni. Neden başka bilimlere ihtiyaç duyulmuş? Çünkü belgelerin çok farklı yorumlara açık olması. Çok farklı yorumlar derken hani başka bilimler diyoruz. Bir, ta, bir belgenin yaşını hesaplamak için biz karbon on dört kimyadan yararlanıyoruz. E, toplumlar arasındaki gelişmelerden, gelişmeleri aydınlatmak için sosyolojiden, bulunduğu bölgeyi, bölge hakkında bilgi edinmek için coğrafyadan. Bundan dolayı bazı belgelerin çok farklı yorumlara açık olması başka bilimlerden de yararlanmasına neden olmuştur. Cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuz. Yunanlılar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı tarihi, Hristiyanlar ise İsa'nın doğumunu, Müslümanlar ise Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini takvimin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye sormuş bize. Arkadaşlar, her ulus kendine özgü takvim kullanmaktadır. Takvimin içeriğinden bize bahsetmiyor. Sadece başlangıç olarak her ulus farklı başlangıçlar belirlemiş. Uluslar kendileri için önemli gördükleri olayları takvimin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Evet, Yunanlar olimpiyatı önemli görmüş. Hristiyanlar İsa'nın doğumunu, Müslümanlar hicreti. Bu da kendi için önemli gördükleri anlamına gelir. Takvimin başlangıcı olarak siyasi nitelikli olaylar esas alınmıştır. Hepsi siyasi olmadığı için üçü de alamıyorum. Bundan dolayı cevabım Bursa'dır. Diğer sorumuz. Tarih durağan özelliklere sahip bir bilim değildir. Tarihi araştırmalarda süreklilik vardır. Bu durum tarih olaylarının araştırması aşağıdaki hangisi zorunlu hale getirmektedir diye sormuş arkadaşlar. Olayın geçtiği yerde araştırma yapma, neden sonuç ilişkisi kurma, çıkabilecek yeni belgelere göre olayları yeniden yorumlama. Evet, Tarihi araştırmalar süreklilik vardır. Yani çıkabilecek her yeni bilgi eskiyi çürütebilir, üzerine bir şey de koyabilir dediğimiz olay. Burada sebep sonuç ilişkisi kurduğumuzda cevabımın C seçeneği olduğu ortaya çıkmaktadır. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi tarih araştırmalarında araştırma konuları içinde yer almaz diye sormuş. Paragrafımızda okuyalım. İnsan toplulukları arasında meydana gelen siyasal, sosyal, kültürel, ekonomik faaliyetlerin bütününü tarihin araştırma konuları içinde yer alır. Yazının icadı, Kadeş Antlaşması'nın maddeleri, kavimler göçünün sonuçları, iklim değişikliklerinin nedenleri, taştan ve taştan araç ve gereçlerin yapılması. Baktığımızda tarihin konusu olmayan nedir? İklim değişikliklerinin nedeni. Hangi derste görüyorsunuz gençler iklim değişikliklerinin nedenlerini? Coğrafya. O yüzden tarihin konusu içinde yer almaz arkadaşlar. Diğer sorumuz. Bu durumun nedeni olarak aşağıdaki hangisi gösterilebilir diye sormuş. Tarih öncesi devirlerin incelenmesinde en çok arkeoloji bilimi. Yani soruyu çözebilmem için gençler tek bilmem gereken nedir? Arkeolojinin, tarihe yardımcı bilim dallarından arkeolojinin ne iş yaptığıdır. Arkeoloji kazı bilimidir arkadaşlar. Kazı bilimini olduğunu biliyorsan soruyu çözmüşsün demek. Neden? Baktın şıklara. Ne diyor? Elde edilen bulunun çok farklı özellikler göstermesi, olaylar arasında neden sonuç ilişkisinin kurulmasının zor olması, tarih öncesi çağlarda toplumlar arası etkileşimin yetersiz olması, yerleşik hayata geçmemiş toplumların bulunması, tarih öncesi çağlara ait belge ve kalıntıların tamamının toprağın altında. E, ne olacak? Bunu arkeoloji ortaya çıkaracak. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuz. <clears throat> Pardon. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıyı doğrulamaz? Coğrafi ortamlar, toplumların hayat tarzları ve uğraş alanları üzerinde etkili olmuştur. Evet, biraz önce bir soru çözdük. Buna benzer bir soruydu. Coğrafi e, etmenlerin uğraş alanı üzerindeki etkisi. Aynı tarz. Orta Asya Türklerin temel geçim kaynaklarının hayvancılık olması. Tarım yapamıyorsan, denize de kıyın yoksa ne yapacaksın? Hayvancılık yapacaksın. Yargıyı doğruluyor. Mısır'ın yerli, Mısır'da yerleşimin Nil Nehri çevresinde yoğunlaşması. E, Nil Nehri çevresinde ne yapacaksın? Tarım yapacaksın. Urartular sulama kanalı yapmış. Niye? Tarım yapacak. E, Yunanlar denizcilikle ilerlemiş. Niye? Çünkü denize kıyıları var. Biraz önce kolonicilik diye geçmişti. E, Sümerler'de bilim, bilinen ilk yazılı kanunların hazırlaması. Niye? Çünkü ilk yazıyı bunlar buldu. Bu coğrafi etmen değil, bilimsel bir gelişmedir gençler. Bundan dolayı cevabımız B seçeneğidir.
Diğer sorumuz. Bu bilgilere dayanarak hangisini doğrular diyor gençler. Milattan önce tarihleri milat takviminin başlangıcından geriye doğru gittikçe, milat sonra tarihleri ise milat takviminin başlangıcından günümüze doğru geldikçe sayısal değer olarak artar. Milattan önce meydana gelen iki olay arasındaki zaman farkını bulmak için çıkarma işlemi yapılır. Evet, milattan önce meydana gelmişse çıkarma. Milattan sonra meydana gelen olaylarda sayısal rakamı büyük olan günümüze daha yakındır. Milattan sonra iki bin mi? iki bin on beş mi yakın? Tabii ki sayısal rakamı büyük olan. Doğru bilgidir gençler. Milattan önce bir olayla milattan sonra bir olay arasındaki zaman farkını bulmak için toplama. Yani ikisi de milattan önce ise, ikisi de milattan önce ise çıkarma. Birisi milattan önce, birisi milattan sonra ise toplama. Doğru bilgidir. Cevabımız E seçeneğidir. Yani tekrar edelim. İkisi de milattan önce ise çıkarma. İkisi de milattan sonraysa da çıkarma. Ama birisi milattan önce, birisi milattan sonra ise toplama işlemi yapıyoruz. Cevabımız E seçeneği. Üçü de doğrudur. Diğer sorumuz. Bu döneme kadar önemli bir siyasi belgenin olmaması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Mısır'ın siyasi tarihi milattan önce üç bin yılına kadar uzanmasına rağmen bilinen ilk siyasi belge milattan önce bin iki yüz seksende imzalanan Kadeş Antlaşması'dır. İkisi de milattan önce. Günümüze hangisi yakın gençler? Milattan önce üç bin mi? Milattan önce bin iki yüz seksen mi? üç bin geriye gidiyorsun. bin iki yüz seksen geriye gidiyorsun. Günümüze yakın olan bin iki yüz seksendir. Yani, e, üç bin yılında yazıyla tanışmışlar ama ilk yazılı belge bin iki yüz seksende ortaya çıkmış. Geç tanışmış. Ne olabilir açıklaması? Yazının geç kullanılması olabilir. Cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuz. Bu farklılıkların nedenleri arasında hangileri gösterilebilir diye sormuş gençler. İlk çağda toplumların kullandıkları araç gereçlerde belirgin farklılıklar görülür. Belirgin farklılık görülmesinin nedeni sormuş. Yerleşim merkezlerinin farklı özelliklere sahip olması. Evet, yerleşim merkezi farklıysa araç gereç de farklıdır. Ulaşım ve haberleşme yetersizse birbirinden etkileşim olmamıştır. Uğraş alanların farklı ise araç gerecin de farklı olacak. Bundan dolayı nedir? Cevabım E seçeneğidir.
Diğer sorumuz. Yazının icadıyla aşağıdakilerden hangisi arasında doğrudan bir ilişki kurulamaz diye sormuş. Bilim ve düşüncenin gelişmesi, kağıt imalathanelerinin kurulması, kütüphanelerin kurulması, tek tanrı dinlerin yayılması, kültürel etkileşim artması. Baktığımızda yazıyla yayılır bilim ve düşünce, kağıt olmadan aktaramazsın. Kütüphaneler bunların biriktiği yerdir. Bütün bunların sonucu kültürel etkileşimle olur. Tek tanrılı dinlerin yayılmasıyla yazının icadı arasında bir bağlantı kurulamaz. Bundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Diğer sorumuz. Hititlerle ilgili bilgi vermiş. Bu bilgilere göre Hititlerle ilgili hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Büyük Kral adını taşıyan bir hükümdar bulunuyor. Kral aynı zamanda başkomutan, başrahip, başyargıç. Biz buna güçler birliği diyoruz. Her şey nerede toplanmış? Büyük Kral'da toplanmış. Mutlakiyet yönetiminin uygulandığı, laik yönetimin olmadığı. Çünkü hem kralsın hem din, din adamısın. Laik yönetim olması için laikliğin kelime anlamı nedir? Din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılmış, ayrılmasıdır. Burada ayrılmadığı için ya laik bir yönetimin olmadığını görüyoruz. Merkezi otorite tek bir kişide, o ne derse oysa evet güçlü tutulmaya çalışılmıştır. Bundan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Son sorumuz arkadaşlar. İyonlarda Thales ilk kez güneş tutulmasını hesaplamış. Pisagor ise dünyanın yuvarlak olduğunu ileri sürmüştür. Bu bilgilere göre iyonlarla ilgili hangisi savunulabilir diye sormuş bize arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarından iyonlar bilimsel çalışmalarda öncülük etmişlerdir. Matematikte Thales, geometride Pisagor, tarihte Herodot, tıpta Hipokrat hepsi iyonlardan çıkmıştır. Bu da bilimsel çalışmanın yapıldığı anlamına gelir. Evet, iyonlarda siyasi birlik yoktur. Deniz ticaretinde ilerlemişlerdir ama paragraftan çıkaramadığım için sadece bir alıyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Bugünlük soru çözümümüz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Sağlıklı günler.